Bak çıkarım oyundan.
Çançi.
Pochinki, Pochinki, Pochinki.
Hoş buldum.
Merhaba.
Lan dur oğlum. Böyle bir kıza rol yapılır mı? Çıktı mı?
He.
Allah belanızı versin. Aslında başlıyorum arkadaşlar. Şu haritayı indireyim ben.
Laçin'in ilk sarı olacak. Lan bir dur amına koyayım. Laçin'in ilk sarı olacak. Düşürecek. Kendisi de camdan aşağı atlar. <laughs> Açıya dayanamaz.
Bu ne diyor? Mert, Mert.
Laçin. Oğlum ben zıplamayı değiştirmeyi düşünüyorum.
Sen niye diyor?
Nasıl değiştireceğim bu zıplamayı?
Mert, bu ne diyor?
Japonca bilmiyor.
Mert, beni takip etmiyor.
Oğlum ben zıplamayı boşluk yapacağım. Nasıl yapacağım bu oyunda?
Kamil zıplayamıyor.
Kim öğrettiyse size Japonca.
Konuşamıyor.
Sinirleniyor.
Tanımadık olması lazım. Tanımadık.
Bence uğraşmamız gerekiyor. O adam var ya.
Neyse Japoncayı çözdük abi. Başka dile geçeceğim.
Aa, biri vuruyor.
Lan bir sus sus.
Ne diyor anlamıyorum ben. Senin dilini bilmiyorum ki ya. Sen Japonca bilmiyorsun.
Yanına geliyor.
Annenize babanıza sabır versin. Oğlum sağ tık dürbün açmayayım ya.
Paldır küldür koşuyor. Bir de emülatör kolay diyor.
<laughs> Sizi mutluyorum. İyi.
Sesi geliyor putun konuşuyor. Vır vır vır.
İpneler arkamdan bir şey derse şöyle Japonca.
Bir numara niye hep ağlıyor?
Anlarsam tabii.
4x'e ihtiyacı olan var mı?
Aa tuttum.
Ben.
Ben hemen çalıyor. O da oynayamıyor.
Dur gel vereyim.
Lan sen gidin. Lan şerefsiz.
Aa, küfür ediyor. Hemen ağlıyor.
Sen sana gavat diyor.
Oo, şerefsiz ama. Eğer o yere düşerse ben kaldırmıyorum. Alan geliyor. Arabaya koşuyor.
Aa adam geldi bana vuruyor. Gidiyor lan.
Oğlum sizin evinizde bir insan yok. Bu mallar ne diyor diyecek. Utanacağınız. Bir insan yok.
Oo, bu yalan söylüyor. Bizi bir söylemiyor.
Hem de Japonca konuşuyor çıldırtırım milleti hem de ya.
Sonra da ağlıyor. O millet yapınca güzel diyor.
Harbiden anlaşıyorlar şu an yani.
Ya öldüm sizin yüzünüzden.
Ay bizim yüzden
Oo. İftira atıyor. Öyle gene iftira atıyor.
Aa canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor.
Allah belanızı versin.
Düzgün sor mal.
<laughs>
Patlayacak, patladık, domates olduk. Aa Allah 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 belanı versin seni ya.
Az önce birisi sanki Rusça isim sordu. Kim de onu söyleyen?
Ben. Ayarları sıfır oyundan çık gel. Japon geğirmesi.
Allah belanı vermesin.
Lobiye gelin lan. Erkekseniz lobiye gelin.
Hello.
Alo canım.
Watashi wa izaman karama anata wa shawayatu ma aimasu.
Nasılmış? Ben bu arada hangi konuşuyorum?
Ne küfür ediyorsun?
Anata wa nihon chiyo.
Ya nani sikiko mai meniko koiko stan altan pratikayı.
Tamam, Japonca bilen var mı aranızda?
Evet.
Sana ne yo arıyorsun? Şu şarkı ama.
Aa, bu arkadaş biliyormuş.
Annemiz Japon değil galiba.
Gitmek istiyorum.
Bir de gerçekmiş ki o bayrakları değişmişti.
Sen çok zekisin galiba.
Sizin yüzünüzden kahveyi döktüm. Pezevenkler.
4 numarayı mı söylüyorsun lan şerefsiz? Ne yaptı? Bu Kamil her gün kahve döküyor.
Evet, güldürmeyin amına koyayım. Sikiyim sizin belanızı, kahveyi döktüm. Pezevenkler.
Gerizekalı anlıyor musun?
Sikiyim sizin düşüncenizi.
Aptala bak.
Salak o.
<laughs> Oo, hemen ağlıyor mu? Ağlama.
17 yaşında olan ne zaman 18'e giriyor?
Bir sene sonra.
Hadi canım. 17 yaşında olan daha yaşını gösteriyor. Böyle kalın sesi var.
Tabii.
Senin 18 çok ince
Aynen erkek gibi sesi var. Senin niye yok?
Aa, Japonca bilmiyorsunuz olmaz.
Oo, hep biz Türkçe konuşuyoruz.
Bir manyaklı.
Aa, durmadan davet eden biri var. Şunu bir Japonca konuşacak da görsün.
Oo, merhaba.
Arigatou arigatou desu.
Aa,
Sen de suyu kaçıyor ya va. Sen de su var. Lavuk bir daha davet atmaz ya. Durmadan davet atıyordu.
Çince biliyor musun Emre? Arkadaşlar Çin'de.
No. Hayır.
Anata var, desu yo.
Çince bilmiyorsan
Why you don't using English?
Alan senin odaya, kusura
Ya gidin ya geri zekalılar.
Merhaba. 17 sizin.
Şey bilmiyor, Türkçe bilmiyorum.
Ha, senin?
Japonca biliyor musun?
Yok, Japonca bilmiyorum.
Japonca deyince çıldırıyordu normalde de çıldırmamaya başladı.
What you want?
Nasılsın diyor sana.
İyiyim. Teşekkür ederim. O nasıl?
O anlıyor ama Türkçeyi konuşamıyor.
Anata var, desu desu ka.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim dedim.
Anlıyor ama konuşamıyor.
Wa izden kara anata wa yo shu te yo.
Nereli olduğunu soruyor.
İzmir.
Hey my friend, can you speak English?
Lisu de ma armeso.
Please English.
Sana küfür ediyor.
Ne diyeceğim, geliyor mu ses?
Evet geliyor.
Tutema desu.
Benim bir tane arkadaşım geldi de ben onunla oynayacağım. Sonra oynasak olur mu?
Tabii olur. Çıkmasın diyor. Çıkmasın diyor.
Arkadaşım takım geldi de.
Neyse çık sen, küfür etmeye başladı, çık.
Neyse görüşürüz, iyi oyunlar.
Sildi sildi. Arkadaşlıktan sildi. Allah belanızı versin.
Lan Kamil.
Laçin senin de Japon olman lazım.
Lan Kamil. Senin direkt oyunu başlatman lazımdı. Niye bekliyorsun?
Ya oğlum kızı beğenmedim o yüzden.
Selami.
Merhaba.
Aa, emülatör ne haber lan?
Selam, 770 UC kazanmak isteyen var mı?
Omeni karakayo kavuşok desu wa. Anata wa nihon jin desu ka. Watashi no ne wa se yo. Anata wa. İzan kara anata wa shute masu. Oi, idasu yo, istu yo. Arigato, domo arigato.
Allah Allah.
No,
Ne diyor la bu?
Daha deminden beri sana küfür ediyor.
Bana mı küfür ediyor?
Mal ya, Japonca'da anlamıyor ya.
Abi 4 numara Türkçe konuşmuyor. Nece konuşuyor ki 4 numara? 2 numara abi nasıl hızlı koşuluyor? Abi biz bunları nasıl trolleyeceğiz? Bunlar Türk değilmiş ki. Çık çık. Quit at.
Wow.
Lavuk ya. Laçin geldi mi, adam nerede?
Smoke, smoke.
Yok kardeş, öyle Japon.
Watashi wa Amerika.
3 numara Japon galiba.
O ne demek lan?
Alan bize küçülüyor, çok güzel. Zorlamayın, içeri gelin. Japon. Lan Japon. Nerede adam? Dur dur, molotof atacağım. Dur gösterme.
Kar kar. Vay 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 vay.
Yanıyor. İki kişiler.
O T
Eyvallah. Japon satmasaydı. Aa birinci oldu lan lavuk. Sattı dedik ama. Ha söyle. Ne saçma söyle.
Şimdi zorundasın iş arıyorum.
Neyde zorlanırım?
Eminönü'ne gelme zorunluluğu var şimdi.
Kimin zorunluluğu?
Senin.
Niye?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Ya boş yapma ya, Allah aşkına boş yapma. Ulan bu Japon var ya. Harika ya.
Oh my god.
Aman tanrım diyor.
<laughs> Beyler elinize sağlık. Bugün de iki kez kazandım, yeterli.